ÖĞ-DER Şuurlu Öğretmenler Derneği okulların yeniden eğitim ve öğretime başlamasına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. ÖĞ-DER Şuurlu Öğretmenler Derneği yüz yüze eğitimin başlamasına ilişkin açıklamalarda bulundu.
Bir buçuk yıldan beri kapalı olan okullarımızın yeniden açılması öğrencilerimizi ve velilerimizi sevindirdiği gibi biz öğretmenleri de büyük bir mutluluğa sevk etmiştir.
Uzaktan eğitimin telafisinin çok zor olacağını belirten Şuurlu Öğretmenler Derneği Başkanı Habib Karaçorlu, eğitim sorunlarının her geçen gün arttığını ifade etti.
Ülkemizde on altı Mart iki bin yirmi tarihinden itibaren yapılamayan yüz yüze eğitim ne yazık ki telafisi çok zor kayıpların oluşmasına neden olmuştur. Bu yıl yapılan L G S ve Y K S sınavlarında bu durum açıkça ortaya çıkmıştır. Öğrenci başarılarını ölçmede önemli bir kriter olan bu iki sınavda soruları cevaplama ortalamaları geçen yıllara göre bariz bir şekilde düşmüş ve bu nedenle de baraj puanları düşürülmek zorunda kalınmıştır. Ancak bütün bu kayıplara rağmen yeni öğretim yılında bir buçuk yıllık kayıpları telafi edici herhangi bir müfredat ve program değişikliğine gidilmediğini de görmekteyiz. Kaybolan bir buçuk yıllık müfredatın telafisinin öğrenci ve öğretmenlere bırakılacak kadar basit bir mesele olmadığını burada belirtmek zorundayız. Ülkemizdeki eğitim sorunları her geçen gün artarak devam etmektedir. Bugün eğitimin niceliğinden çok niteliği üzerinde durulması gerekmektedir. Okul binalarının yenilenmesi, yeni araç ve gereçlerle donatılması ve her yıl yeni atanan öğretmenlerle eğitim kadrolarının artırılması eğitimde arzu edilen kalite ve başarıyı ne yazık ki sağlayamamıştır.
Başkan Çorlu, okullarda uygulamaya konulan P C R testinin zorunlu olması kabul edilir değildir dedi.
Ülkemizde bir buçuk yıldan beri bu salgınla mücadele içerisindedir. Okullarımızın yeniden eğitim öğretime başlamasıyla bir takım tedbirler, tedbirler ve uygulamalar yürürlüğe konulmuştur. Elbette alınan tedbirler öğrenci ve öğretmenlerimizin sağlığı ve eğitim öğretimini aksamadan devam etmesi için gereklidir. Ancak bu tedbirler içerisinde aşı olmamış öğretmenlerimize haftada iki gün P C R testi zorunluluğu getirilmesi kabul edilebilir bir durum değildir. Öğretmenlerimizden haftada iki kere P C R testi istenmesi demek, onları aşı olmaya zorlamak demektir. Halbuki aşı olmak her bireyin kendi bireysel tercihidir ve bu durum anayasa ve yasalarda açıkça belirtilmiştir. Hiçbir genelge yasalardan ve anayasadan üstün değildir. Bu nedenle aşı olmak istemeyen öğretmenlerimizi rencide eden ve büyük bir sıkıntıya sürükleyecek olan bu uygulamadan bir an önce vazgeçilmeli, bu trajediye derhal son verilmelidir.